Dev derbi için geri sayım tamamlandı. Galatasaray ve Fenerbahçe karşı karşıya. İki takımın maçında kazanan kim olacak bakalım. Değerli seyirciler, bugün Chobani Stadyumunda oynanacak mücadelenin heyecanını hep birlikte yaşayacağız. Ben Özkan Öztürk, değerli yorumcumuz Ertem Şener'le birlikte mikrofon başındayız.
Karşınızda konuk takım
Bugünkü Süper Lig mücadelesinin heyecanını hep birlikte yaşayacağız.
İlk on biri.
Fenerbahçe Galatasaray'la karşılaşıyor.
Ederson on sekiz numara,
Teşekkürler Özkan. Çok güzel bir mücadele izleyeceğimize inancım tam.
Çağlar Söyüncü otuz yedi numara, Milan Skriniar beş numara, İsmail yedi numara, Fred yirmi yedi numara, Nelson Semedo dokuz numara, Kerem Aktürkoğlu doksan dört numara, Anderson
Ekran başındaki futbol severlere keyifli seyirler ve iki takıma da başarılar diliyorum.
Evet, bu maçta özellikle söz etmemiz gereken bir oyuncu olduğunu düşünüyorum.
Talisca
Bilmiyorum, acaba bana katılır mısın?
Bitiricilik yeteneği gerçekten üst seviyede. Ceza sahasında boş bırakıldığı anda topu ağlarla buluşturması için ona birkaç saniye yetiyor. Rakip savunma oyuncularına bugün büyük iş düşecek.
Ve Fenerbahçe'nin ilk on birine geçiyoruz. Kalede Ederson, İsmail Yüksek ve Fred orta sahanın merkezinde. İleri uçta Yusuf En-Nesyri var. İşte Galatasaray'ın ilk on biri. Kalede Uğurcan Çakır, Lucas Torreira ve Mario Lemina orta sahanın merkezinde. Hücumdaysa Victor Osimhen var. İlk düdük geldi, maç başladı. İsmail Yüksek. Fenerbahçe baskısını artırıyor. En-Nesyri vurursa gol olur. Gol! Fenerbahçe derbide ilk golü atarak taraftarını sevince boğuyor. Ev sahibi tribünler ayakta.
Evet, golün tekrarına baktığımızda ne kadar doğru bir pozisyon aldığını görüyoruz. Yakın mesafeden net bir vuruş ve gol.
Fenerbahçe'nin golü on dokuz numara Yusuf En-Nesyri.
Santra yapılıyor ve skor bir sıfır. Davinson Sanchez. Mario Lemina. Leroy Sané. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Torreira bu pas hareketlendi. Ve bu şutla kaleciyi mağlup edemiyor. Müdahale başarılı. Abdülkerim Bardakçı. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu. Brown. Kerem Aktürkoğlu topu kontrol ediyor. Rakibinden sıyrılıyor. Fenerbahçe için köşe vuruşu kararı. Kısa kullandı. Ve şuta müdahale ediyor. Kaleci kurtardı. Çok net bir gol kaçtı.
Bu kurtarışı her kaleci yapamaz Özkan. Refleksleri olağanüstü.
Ceza sahasının içine gönderdi. Şimdi karşı takım topla oynayacak. Singo. Torreira. İlkay. Mario Lemina. Temiz bir müdahale yaparak rakibin atağını durdurdu. Ve top dışarıda. Taç.
Anderson Talisca.
Lütfen dikkat. Siyah renkli bir sırt çantası olan sahada arkasına gelmesi rica olunur.
Anderson Talisca. Kaleci kurtardı ama pozisyon devam ediyor. Ve bu pozisyondan bir fırsat çıkmadı. Eren Elmalı. Barış Alper Yılmaz kanattaki boş alanı görüyor. Şimdi karşı atağa çıkma şansı buldu. Bir anda karşı karşıya kaldı. Plase denedi ama kaçırdı.
Mutlak fırsatı kaçırdı. Daha iyi vurabilirdi.
Kerem Aktürkoğlu. Brown. Maçın son düdüğünü beklerken kendi yarı sahalarında paslaşıyorlar. Yusuf En-Nesyri. Müdahalesi yerinde. Ve hakem oyunu durdurdu. Serbest vuruş Fenerbahçe'nin. Nelson Semedo. Çağlar Söyüncü. Yusuf En-Nesyri. Kerem Aktürkoğlu. Anderson Talisca. Savunmada iyi müdahaleyle topu kapıyor. İsmail Yüksek. Dördüncü hakemin tabelası bir dakikayı gösteriyor. Ve hakem Chobani Stadyumunda ilk yarıyı bitiriyor. İlk devrede başarılı bir performans sergileyerek üzerine düşeni yaptı.
İlk yarıda gayet etkili bir hücum performansı sergiledi ve takımını öne geçiren golü attı. İkinci yarıda da bu çizgisini koruyacak mı bakalım.
Karşılaşmanın ikinci yarısı başlıyor. Galatasaray rakibinden bir farkla geride.
Mario Lemina. Singo. Galatasaray topu kaptırdı. Skriniar. Kerem Aktürkoğlu. Anderson Talisca. Anderson Talisca. Ve top dışarı çıktı. Fenerbahçe taç atışı kullanacak. Anderson Talisca. İsmail Yüksek. Seri paslarla topu çeviriyorlar. Uğurcan Çakır. Uğurcan Çakır. Kritik bir pas gönderiyor. Topu alan İsmail Yüksek. Topla buluşan Skriniar. Skriniar. Rakibe, şimdi rakip kaleye bir atak fırsatı. Tehlike geçmiş değil. Gol, gol, gol! Sane atıyor.
Şimdi golün tekrarına bakalım. Savunmayı tamamen oyundan düşürüp kaleciyle karşı karşıya kaldılar. Kolay bir gol oldu diyebiliriz.
Galatasaray'ın golü on numara Leroy Sané.
Şimdi skorda eşitlik var. bir bir. Fred. Fred. Çağlar Söyüncü. Mert Müldür. Anderson Talisca. Nelson Semedo. Ve bu müdahaleyle topu kazanıyor. Torreira. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Ve Sane topu aldı. Mario Lemina. Torreira.
Eren Elmalı. Etkili bir pas olabilir. Kaleye gönderdi. Topun kaleye ulaşmayacağını gördü ve bıraktı.
Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu yirmi yedi numara Nelson Semedo.
Kaleciyi hiç zorlamayan bir top oldu.
Ve iki teknik direktörden de oyuncu değişikliği hamlesi geliyor.
Oyuna giren oyuncu on yedi numara İrfan Can Kahveci.
Skriniar. Skriniar. Kerem Aktürkoğlu. Etkili bir müdahale yapıyor. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas.
Artık maçın kader anlarına giriyoruz ve Fenerbahçe taraftarı bu bölümde olası bir galibiyet golü için takımını ateşlemeye çalışıyor.
Son dakikalarda galibiyeti getirecek bir gol bulmak için fırsat yaratmaya çalışıyorlar. Şut! Ve bu gole geçit vermeyerek son bölümdeki beraberliği koruyor.
Takımı için her şey bitebilirdi.
Brown. Kerem Aktürkoğlu topu kontrol ediyor. Mario Lemina. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Şimdi takımını öne geçirebilir. Bu golü kaçırdı.
Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği.
Son düdüğe yaklaşırken bu kadar büyük bir fırsatı kaçırması takımı adına büyük hayal kırıklığı oldu.
Çıkan oyuncu doksan dört numara Anderson Talisca.
Galibiyeti getirebilirdi.
Oyuna giren elli üç numara Szymański. Galatasaray'da bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu kırk beş numara Victor Osimhen. Oyuna giren dokuz numara Mauro Icardi.
Bu arada maçın duraklama süresi iki dakika olarak belirleniyor. Fred. Brown. Ve bu düdükle maçın normal süresi beraberlikle sona eriyor.